Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Değerli Müslümanlar, İyiliğe Çağrı İnsani Yardım Derneği olarak Ramazan ayı yardım çalışmaları kapsamında Suriye'de bulunmaktayız. Siz değerli bağışçılarımızın ve gönüllülerimizin destekleriyle hazırlamış olduğumuz Ramazan yardım tırlarımızın dağıtımlarını gerçekleştiriyoruz. Bu zor günlerde sınır hatlarımızda yaşam mücadelesi veren mazlum Suriyeli kardeşlerimizi unutmayan tüm bağışçılarımızdan ve gönüllerimizden Allahu Teala razı olsun. Rabbim ecirlerinizi eksiksiz olarak versin inşallah. Sizlerin destekleriyle bizler İyiliğe Çağrı İnsani Yardım Derneği olarak mazlum kardeşlerimizin her zaman yanında olmaya gayret göstereceğiz. Allahu Teala oruçlarımızı, ibadetlerimizi dergah-ı izzetinde kabul makbul eylesin. Allahu Teala ecirlerinizi eksiksiz olarak versin inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.